Herkese Üç Çanta Bir Hayat'tan merhaba.
Merhabalar dostlar.
Sonunda beklenen videoyu çekme kararı aldık. Bir türlü fırsat bulamamıştık. Ata Kemal'i amcasına bıraktık.
Tabii amcasına derken çoğu kişi bilmiyor. Benim abim de geldi. Daha doğrusu <laughs> eşimden ve de çocuğumdan önce geldi. Sağ olsun Ata Kemal'i bugün ona sattık. Onlar da amca yeğen beraber çıktılar, geziniyorlar şu anda. Şeye çıktılar onlar, yukarı tepeye çıktılar değil mi?
Hı hı.
Öyle.
Köyün tepesine çıktılar. Biz de Metzingen'e geldik yürüyerek. Çok uzak değil. Bulunduğumuz yere üç kilometre kadar ve yürüyüş yolu çok güzel.
Tabii.
Böyle yeşilliklerin içinde yürüyorsun.
Yeşilin bütün renkleri var ya.
Aynen öyle. Evet, şimdi ne yaptık biz?
Ne yaptık? Ben bir şey yapmadım.
Ne yaptık?
Ben hep çalıştım.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları.
Bu kadar uzak kalmamızın nedenlerinden bir tanesi eşimin sürekli çalışması. Bu yaz dönemleri onların iş yerinde daha hızlı, daha yoğun geçiyor.
Daha doğrusu bu dönem çok hızlı geçti.
İzinsiz çalışıyorlar.
Türkiye'de kuraklık varken Almanya'da çok yağış oldu. Yağışla beraber yangınlar da olunca, ki videolarımızı yeni izleyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Ben burada bir temizlik şirketinde çalışıyorum. Yani doğal afetler, yangınlar gibi olan yerleri temizliyorum. Yani bu sezonda çok hızlı oldu. Aslında yaz ayları o kadar çok şey geçmiyormuş, yoğun tempolu geçmiyormuş ama işte sel baskınları oldu, dolular yağdı. O yüzden bayağı bir hızlandı. Ki eşimle de konuştuğumuz zaman video çekmeyi duraklatalım diye konuştuk. Çünkü hep birbirinin aynısı olan videolardan yürüyorduk. O yüzden bir stop dedik. En azından siz geldiğinizde tekrardan aktif bir real şekilde videoları çekmeye başlayalım diye konuştuk. O doğrultuda da başlayalım.
Başlayalım mı artık? Şöyle, ben e, çifte vatandaşla evliyim. Bunu daha önceki videolarımızda bahsetmiştik zaten.
Bulgaristan göçmeniyim.
Bulgaristan göçmeni eşim. Bunun da bir faydası Avrupa ülkelerinde serbest dolaşım hakkının olmasıydı. Biz de buraya gelmeye karar vermiştik ama nasıl gelebiliriz diye çok araştırdık. Şimdi ben, e, eşim önce geldi Almanya'ya.
Evet.
Ben onun arkasından neler yapabilirim diye biraz araştırdım. Sonra öğrendiğim kadarıyla ben Bursa'da yaşıyordum. Bursa'da da Alman konsolosluğu yok. İstanbul'da Alman konsolosluğu. Ben İstanbul'a e,
<laughs> Elindeki kağıtları da açıkla da ondan sonra anlat.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bayağı teferruatlı olduğu için
Hiçbir şeyi kaçırmamak için her şeyi not aldım.
kaçırmamak için sizin için not aldı.
Kusura bakmayın, her şeyi okuyacağım burada böyle takıldıklarımı. Çünkü birebir bütün cümlelerimi, maile neler yazdım hepsini buraya not aldım.
Ki mail çok önemli.
Aynen öyle, o maile dönüş almak da iyi. Şimdi şöyle yapacağım. Ben e, Alman Konsolosluğu, İstanbul'daki Alman Konsolosluğu'nun mail adresini buldum. Ondan sonra onlara bir mail attım. Mailde bu şekilde yazdım. Maili tam on üç Haziran akşamı saat yirmi üç otuz beşte göndermişim. Ve mailin başlığını şu şekilde yazdım. Almanya'da yaşayan Bulgaristan vatandaşı eşin yanına gitmek için vize başvurusu diye bir başlık attım. E, çünkü bu başlığı açık açık yazmanın, işte ne istediğini yaz, e, çok net bir şekilde belirttiğiniz zaman daha çabuk dönüş aldığınızı duydum. E, ve ardından mailimi şu şekilde devam ettim. Merhaba sayın yetkili, ben Ebru Kahraman, eşim Bulgaristan vatandaşı ve Almanya'da yaşayıp çalışıyor. Ben de altı yaşındaki oğlumla, parantez içerisinde de onun da Bulgaristan vatandaşı olduğunu belirtip yanına gidip orada yaşamak istiyorum. Bunun için tarafınızca uygun görülecek vizeyi almam için gerekli evraklar ve işlemler nelerdir? İDATA üzerinden randevu almalı mıyım? Konsolosluğunuzdan bu işlemleri gerçekleştirmek ve evrakları teslim edebilmek için randevu talep ediyorum. İyi çalışmalar dilerim dedim. Altına da ekledim isim, soyisim, telefon numarası, mail adresim, pasaport numaram. Bunları not olarak yazdım.
Ki biz daha önce araştırdığımızda da bu maili atarken çok dikkat etmeniz gerektiği söylendi. Çoğu yerde de bu şekilde geçiyor.
Hani dönüşün çabuk olması için.
Yani mail dili dediğimiz bir yazım stili var ya, o stilde yazmanız lazım. Yani net isteğinizi, açıklamanızı net bir şekilde yazmanız lazım. Bütün iletişim bilgilerinizin doğru olması lazım taraflarınıza sizin dönüş yapması için. O yüzden bilhassa zaten eşim bunları size okuyor arkadaşlar.
Ben bu maili bu şekilde attım on üç Haziran'da dediğim gibi. on dört Haziran sabahında saat, saat dokuz gibi falandı sanırım, net hatırlamıyorum şu an saatini ama bana, benim mailime dönüş geldi. E, mail de şu şekildeydi. Sayın ilgili, gönderdiğiniz, gönderiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdaki link üzerinden Avrupa vatandaşı serbest dolaşım hakkında Almanca veya İngilizce dilinde bilgi alabilirsiniz. Ben bu linki aşağıda paylaşacağım sizin için. Şimdi linke şimdi tekrar tıklayıp size şey yapmak istemiyorum.
Hemen şurada bir yeri olacak.
Ee, çok fazla uzatmak istemiyorum. Ben e, linki bırakacağım. O linke tıklayıp bütün yazanları görebilirsiniz. Neler istiyorlar. Sonra devam etmişler maile. Serbest dolaşım hakkı yine aile birleşim vizesinin bir dalıdır. Eşinizin Avrupa vatandaşı olduğundan dolayı size bazı ayrıcalıklar tanır demiş. Bu, bu ayrıcalıkları üç madde olarak yazmış. İlk maddesi vize işlemlerinde ve normalde aile birleşim için gerekli olan A bir dil sertifikası ibrazından muaf tutar.
İkinci madde, vize prosedüründe Alman Yabancılar Polisi'nin dahil olmasına gerek olmadığından işlemlerimiz daha hızlı gidiyor. Ve bize mail yoluyla eşinizin pasaport kopyasını iletmeniz, ilettiğiniz takdirde başvuru tarihi için İ D A T A'dan tarih atanmasını beklemeniz gerekmez ki bu çok önemli. Normalde İ D A T A'dan ben Covid zamanında bu mailleri attım. E, randevular çok geç gidiyordu. E, yaklaşık iki üç ay sonrasında randevu alabilenler vardı İ D A T A üzerinden sadece. E, eğer eşiniz Avrupa vatandaşıysa bu İ D A T A üzerinden randevu almanıza gerek yok. Alman vatandaşları için bundan bahsetmiyorum. Alman vatandaşıyla evli olanların prosedürleri sanırım biraz daha farklı.
Biraz daha farklı. A B vatandaşı yani bizim gibi.
Ben sadece bu Avrupa Birliği'ne üye olan devletlerin, mesela eşim Bulgaristan vatandaşı dediğim gibi onların prosedüründen bahsediyorum. Ee, burada devam etmiş sonra. Eğer İ D A T A'dan tarih atanmasını beklemeniz gerekmez. Konsolosluk size direkt yakın bir tarihe randevu verebilir saygılarımızla diye bir mail geldi. Tabii ben bundan sonra inanılmaz mutlu oldum. Dedim ki mailime hemen bu kadar çabuk cevap gel- geldiyse.
Biz tabii beklemiyorduk bu kadar.
Aynen, ben sadece böyle bir yoklamak açısından o maili attım. Çünkü elimde daha evraklarım da hazır değildi. Eşimin çünkü e, evrakların içerisinde bizim buradaki ev açık hazır değildi ve bu şey istiyorlardı.
Onu da anlatacağız zaten.
Oturum kağıdı falan istiyorlardı. Bu e, ikametgah kağıdı, özür dilerim. İkametgah kağıtları falan, bunun için evin hazırlanması gerekiyordu. Ben hazır olmadığımdan beklemek zorundaydım. Neyse biz bunları hallettik falan derken ben maille cevap vermedim tabii. Şimdi eşimin direkt pasaportunu gönderirsem bana ile yakın bir tarihe mail, e, randevu vereceklerini söylediler.
Çünkü internette de araştırmamızda o şekilde olan arkadaşlarımız olmuş. Yani direkt cevap verip üç dört gün sonra veya bir hafta sonra direkt vizesini başlatılanlar olmuş değil mi? Öyle bir birkaç bilgi bulmuştuk.
Yok öyle değil. Ee, şöyle sen mail atıyorsun, onlar sana yakın, en yakın tarihe randevu veriyor.
Nasıl o? Ha, yakın tarih veriyor, pardon. Doğru söylüyorsun.
Vizesini değil de randevusunu veriyor. Biz, ben de birazcık işimi garantiye almak için önce evraklarımı tamamlayayım, ondan sonra mail atarım, maile cevap veririm diye bekledim. Sonra ben ayın yirmi sekizinde, yirmi sekiz Temmuz'da tekrar bir mail atıyorum. Evraklarımı artık bana gönderilen listeyi tamamlamışım. Ee, şu şekilde yazdım. Sayın yetkili, dönüşünüz için teşekkür ederim. Randevu oluşturabilmek adına size eşime ait pasaportun fotoğrafını ekte paylaşıyorum. Bilginize iyi çalışmalar diye notumu aldım ve eke eşimin fotoğraf, e, pasaportunun fotoğraflarını çekip gönderdim. Sonra otuz Temmuz'da, yani iki gün sonra bana cevap geldi. Sayın Kahraman, serbest dolaşım hakkı kapsamında aile birleşimi randevunuzu teyit ediniz. Evraklarınızla birlikte çarşamba günü ayın on sekizi, yani on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir'de saat dokuzda Başkonsolosluğumuzun vize bölümünüze gelmenizi rica ederiz. İşlemleriniz gişe birde yapılacaktır diye bir mail attılar.
E, normalde bir hafta sonraya falan da randevu verdikleri çok olmuş. Ben hatta böyle yirmi gün sonrasında verilince birazcık böyle hayal kırıklığına uğradım. Çok çabuk bekliyordum bir şeyi, e, randevuyu. E, ama çok yoğunluk varmış. Tam böyle koronavirüsün daha azaldığı, seyahatlerin, yolların açıldığı, bu e, yasakların kalktığı dönemde olduğu için çok fazla yoğunluk varmış ve
Aynen. Yani dolaşım aktif olduğu zaman, yani çoğu ülke koronadan kaynaklı kapılarını açtığı için tek Alman konsolosluğuyla da alakalı değil. Yani her yer çok yoğundu ciddi anlamda. O yüzden atmalar hep öyle oldu yani.
bir de Avrupa vatandaşıyla evli olan kişiler için bize sadece haftanın bir günü, yani çarşamba günü sabah dokuzda ilk randevular veriliyormuş.
Aynen.
Haftanın diğer günlerinde o işlem yapılmadığı için biraz uzadı bizim tarihimiz. Ve e, ayın on sekizinde randevumu aldım. Altına tabii bu Covid, e, Covid önlemleriyle ilgili birkaç madde eklemişler. İşte yanınıza dezenfektan olsun, şöyle olsun falan diye. Aynı zamanda da birkaç P D F eklemişler. Bunlar da e, yine benim paylaşacağım şeylerden, e, altta link olarak paylaşacağım. Çünkü o kadar uzun ki maddeler halinde hangi evraklar istendi, hangileri yapıldı falan diye. Şu şekilde bir link gönderdiler. Burada da serbest dolaşım hakkı bağlamında bize. Bir de ekstradan diğer vize için gerekli olan evrakları da yazdılar. Bu sanırım genel olarak bütün aile birleşiminde gerekli olan evraklardı. Bunu alta yazacağım. Bu da şu an söyleyeceğim serbest dolaşım hakkı olan Avrupa Birliği vatandaşlarıyla ilgili bir maildi. Bu sadece dediğim gibi E U vatandaşları için gerekli olan evraklar. Bunun üstüne ekstradan yine aile, aile birleşimi için gerekli olan evraklar da var. Onları da üstüne ekleyeceksiniz. Bunları okuyorum şimdi. Eksiksiz ve şahsen imzalanmış vize başvuru formu istiyorlar. Bu vize başvuru formunu size mail olarak mailin ekine koyacaklar. Siz onu dolduracaksınız. Ben el yazısıyla da dolduran olduğunu duydum ama ben bilgisayar üzerinden doldurmuştum. Çıktı olarak aldım. Sonra ıslak imza yapmıştım. Ondan sonra geçerli bir pasaport. Ben sıkıntı olmasın diye, çünkü en, en az iki yıllık olması gerekiyor diye biliyorum. Git gel yap, yapmayalım diye on yıllık bir pasaport çıkartmıştım. İki adet vesikalık resim. Avrupa vatandaşına ait pasaportun resimli sayfasının fotokopisi. Yani eşinizin pasaportunun aynen onun bir fotokopisi.
Soğuk mühürlü olan sayfa yani arkadaşlar, fotoğraflı olan.
Akrabalık ilişkinizi kanıtlayan belge, yani evlenme ya da doğum belgesi. Bunun içinde Formül B diye bir belge var.
Evet.
Formül B belgesini almanız gerekiyor. Bunda apostilli olmasına dikkat edin lütfen. Ve yanınızda mümkünse yedek iki üç tane daha alın çıkarttırın.
Kesinlikle arkadaşlar istiyorlar.
Çünkü çok sorun çıkarıyorlar. Eninde sonunda burada onu istiyorlar.
Şu muhabbet bitsin, onu da anlatacağız.
Ve ağırlıklı olarak Almanya'da birlikte kalacağınıza dair belgeler, yani Almanya'daki ikamet kaydı olabilir. Buraya aldığınız e, vatandaşın uçuş rezervasyonu, yani ben eşimle beraber buraya gelmiş olsaydım onun da uçuş biletini yanında e, isteyebilirlerdi. Ama ben sonradan geldiğim için sadece ikametgah belgesini gönderdim. Bir de şimdi tekrar söyleyeceğim. Burada eşimin çalıştığına dair bir e, maaş bordrosu ya da iş sözleşmesini istediler. Bir de şöyle bir sorun oldu. Ben birkaç yerde, e, birkaç videoda izlemiştim. Bu maaş bordrosunu üç aylık olarak istediklerini söylemişlerdi. Ama bana gönderdikleri evrak, evrak listesinde üç aylık diye belirtmemişler. Ben o yüzden bir aylık evrak listesini, şey, bir aylık maaş bordrosunu verdim eşime.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ama bir sorun olmadı. Sadece bana konsolosluk, konsolosluktaki bayan ben üç aylık diye biliyordum ama siz de bir aylık getirmişsiniz dedi. Ben de evrak listesine gönderdikleri evrak listesini onlara gösterdim. Bana sadece e, maaş bordrosu olarak yazılmış. Ben o yüzden bir aylık getirdim. Ama sorun olursa biz tekrar size dönüş yaparız, tekrar getirirsiniz demişti. Ama sorun olmadı, bir dönüş yapmadılar ve ben yaklaşık beş gün sonra evraklarımı teslim ettim.
Herhangi bir sıkıntı olmadı yani.
beş gün sonra benim vizem çıktı ve artık Almanya'dayım. Ee, başka ne istemişler? Dediğim gibi bu kadar bunları istemişler. Başka ekstra bir şey vermedim bunun dışında. Sadece A B vatandaşı için. Bir diğerlerini zaten altı not olarak yazacağız. Oradan bakarsınız. Çünkü video bu şekilde çok uzun olacak ben devamlı böyle konuştukça.
Arkadaşlar yani bir de şöyle bir olay var. Şimdi eşim evet aile birleşimine geldi. Ben eşimi buradaki oturduğum yerdeki belediyeye gidip kayıt ettirmek istediğim takdirde bir sıkıntıyla karşılaştık. Ne gibi? Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim gibi A B vatandaşı olan, yani Avrupa Birliği vatandaşı olan kişiler ailelerini getirirken mümkünse evlilik cüzdanlarının Almanca'ya çevrilmiş hali çok <laughs> önemli. Veya Formül B gibi Türkiye'den buraya gideceklerse onların da apostillendirilmiş halini yanlarında getirmelerinde avantaj var.
Ya bizim Formül B'miz vardı da sıkıntı şuydu.
Çünkü ha, şeyi fotokopisini kabul etmiyor.
Hayır, Formül B orijinal bizde.
Orijinal miydi?
Bizim sıkıntımız şu. Eşimin e, Bulgaristan kimliğindeki ismiyle Türk kimliğindeki ismi farklı. Bizim Formül B'de Türk ismi var. E, diğerinde şey Bulgaristan ismi var. Ama sen burada Bulgaristan isminle duruyorsun.
Ya tabii hem öyle de şimdi bir de, bir de şöyle bir şey var aslında zaten.
Bizim sıkıntımız bundan oldu.
Yani eşimin pasaportuna baktığında zaten aile birleşim vizesi var. Yani normalde aslında belediyeden kaynaklı yani Oradaki arkadaşların bilmediğinden mi desek, artık sıkıntı çıkartmak istediklerinden mi desek bir şey diyemeyeceğim ama sonuçta işte soruyor, sormuşlar eşime nasıl geldiniz, nasıl oldu? Yani aile birleşiminden geldik. Sonuçta Alman hükümeti verdi bu onayı bize. Vizeyi Alman hükümetinden aldık yani.
İşte biz zaten bunun için e, Alman konsolosluğundan bize bizden ne istemişlerdi? İsim denklik belgesi. İkisinin aynı kişi olduğunu belirten. Biz bunun e, fotokopisi yanımızda. Buraya gelirken sadece orijinalini değil de fotokopisini getirebildik. Orijinalini çünkü konsolosluğa vermiştik. E, burada tekrar onu isteyeceklerini düşünmedim. Rathaus'tan da bizden onu istediler. Hani o zaman bu iki kişinin aynı kişi olduğunu kanıtlayın.
Evet.
Ben fotokopisini gösterdiğimde de isim denklik belgesinin orijinalini istediklerini söylediler. E, sonra bakalım şu anda birkaç işlem yaptık ama ne olacak daha? Hala biz burada aile, hani evet bizim adres kaydımız var oğlumun ve benim ama bizim burada e, eşim Almanya'da vergi sistemi işte farklı. Şu anda e, bekar olarak burada görünüyor.
Evet.
O yüzden daha fazla vergi kesiliyor. Artık
Bakacağız.
olacak herhalde.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Biraz sıkıcı bir video oldu, farkındayız. Ama gerekli bilgiler yok, çok gerek karışık değil aslında ya.
Evet, yani biraz da karışık oldu galiba çünkü okudum. Ama altı her şeyi not olarak yazacağım ben.
İnsanların sorduğu şeyler. Yine not olarak da zaten eşimin altına düşer onu.
Hangi evraklar gerekiyor, hangi linklere tıklamanız gerekiyor hepsini paylaşacağım altta, söz veriyorum.
Bu arada biz Metzingen'deyiz. Metzingen bütün dünya ünlü markaların outletlerinin olduğu bir yer. Burası için de detaylı bir video çekeceğiz daha sonra. Bir de sadece yürüyüş için gelmiştik. Hem de video çekeriz.
Bir de pazar, her yer kapalı.
Bir de pazar kapalı her yer. Aksine Almanya'da pazar günleri dediğimiz zaman tamamen bütün kepenklerin indiği bir gündür. Türkiye'nin aksine. Kendinize iyi bakın. Üç çanta bir hayatta kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Umuyorum artık bol bol video çekeceğiz.
Çekeceğiz, çekeceğiz.